Aleykümselam.
ÇAĞBEY Köyü muhtarımızla birlikteyiz.
Muhtarım.
Muhtarım isim neydi?
Kazım Efe.
Hay maşallah. Muhtarım maşallah böyle canlı duruyorsun. Demek ki köyde hayat canlı.
Evet. Köyde hayat çok canlı.
Canlı değil mi? Nasıl köyde hayat güzel mi? Mutluluk var mı diye sorsak.
Şu anda çok güzel.
Güzel değil mi?
Mutluluk iyi ya. Evet.
Sıkıntı var mı muhtarım?
Herhalde sıkıntı var tabii mutlaka yani.
Ne gibi sıkıntılar var mesela?
Ya şimdi bizim orası uzak olduğu için biraz bakımlarda zorlanıyoruz yani.
Kaç kilometre buradan şeye?
55 kilometre.
55 kilometre. Peki muhtarım şey soracağım ben. Köyün sıkıntıları ne?
Ya
Sıkıntıları muhtarım.
sıkıntılar illaki oluyor yani. Uzak yol durumu sıkıntılı.
Yol iyi mi muhtarım peki?
Yollar sıkıntılı.
Yol sıkıntılı.
Yollar sıkıntılı.
Kaç mı?
Her şeyde noksanlık var.
Yok.
Yol sıkıntımız var. Yol sıkıntımız.
Yol sıkıntısı var.
Yollarımız inişli çıkışlı.
Köylünün durumu nasıl? Mahsul nasıl diye sorsak muhtarım.
Mahsuller bu sene sıkıntı.
Sıkıntı değil mi?
Sıkıntı.
Buğdaydır, arpadır, sıkıntı.
Sıkıntı. Bu sene kuraklıktan sıkıntı.
Peki saman kaç para olur diye sorsak?
Saman şu anda 1500 lira gibi seyredildi bu sene.
1500 lira. O zaman kışın 2,5 bulur.
Evet. Aynen. Yapacak bir şey yok.
Peki hayvancılık nasıl köyde muhtarım? Yem pahalı.
Ya hayvancılık normal gidiyor.
Saman dediğin gibi 2,5 lira olunca düşük değil mi?
Şu anda hayvancılık et düşük. Düşük.
Besleyen de yok.
Besleyen de yok. Var birkaç kişi ama besleyen zayıf.
Peki bu teşvik diyorlar, hibe diyorlar. Bu fakire fukaraya gelmiyor mu? Zengine mi gidiyor?
Genellikle aynen bildiğin gibi.
Aynen bildiğimiz gibi.
Aynen bildiğin gibi. Holdinglere gidiyor.
Muhtarım peki şöyle bir söylenti var ama onu sorayım. Diyorlar ki ya muhtarlar devletten maaş aldığı için konuşamıyorlar. Dertlerini anlatamıyorlar. Köylünün sorunlarını da anlatamıyorlar. Muhtarlık gidecek diye böyle bir şey var mı?
Dertlerimizi çok güzel anlatıyoruz da yalnız hizmet gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Tamam diyorlar, geleceğiz diyorlar, yapacağız diyorlar, arkası boş.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor. Tamam diyorlar, geleceğiz diyorlar, yapacağız diyorlar, arkası boş.
Allah Allah.
Aynen bildiğin.
Geldim gittim. Aslı yok astarı yok diyorsun.
Ha, aynen bildiğin gibi. Aynen bildiğin gibi.
Peki muhtarım buradan yetkililere ne dersin? Valimize, milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza.
Valla geliyorlar, halimizi izah ediyoruz, ağlıyoruz, yapacağız diyorlar, aslı yok, alakası yok.
Sırtımızı sıvazlayan var ama diyorsun.
Ha, ihracat yok yani.
Muhtarım inşallah olur diyelim. Buradan yetkililere ileteceğiz. Yetkililer inşallah sesinizi duyar.
Aynen.
Peki köye hizmet götürme birliği var.
İnşallah
Bu birlik hizmet getiremiyor mu?
yani gelse de Çerkeş tarafına yükleniyor bak, Çerkeş tarafına. Bizim merkez tarafında zayıf.
Yani gariban kesimine yok diyorsun.
Aynen, aynen, aynen.
Allah yardım etsin diyelim o zaman.
Ha, sağ olun, Allah razı olsun.
Köy kaç hane muhtarım?
Koy 20 hane.
Duran var mı?
Duran var.
Duran var değil mi?
Hepsinde duran var, evet.
İyi maşallah. Allah kolaylık versin diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Buradan Çağbey'e de selamlar.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.